Herkese merhaba. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda da bu kez Örümcek Adam 2099'u patron modüllü almaya çalışacağız kıyametle. Evet, biliyorsunuz özel saldırılarımızı 6 kere attığımız zaman, yani 6 güç barı harcayarak özel saldırı attığımız zaman çok güzel hiddet veriyor üstümüze. Evet, 6 yükte. Burada güçlü hiddet kazanıyorsunuz demiş. %300 saldırı veren bir hiddet veriyor. Evet, 4 yükümüz var. Başlayalım bakalım yapabilecek miyiz? Şu merhamet karosunu iyi ayarlamak lazım ama. Onun için bir de ağır saldırılarımı sadece zayıflatıcıları tekrar yenilemek için atacağım. Onun dışında ağır saldırı kullanmamam gerekiyor. Bir de arada el becerisi yapacağım ki şu merhamet yükünü biriktirelim. Sipersiz de oynayacağız. Ama ilk başta biriktirene kadar şey yapabilirim. El becerisi siper yapabilirim. Onda sıkıntı yok. L2'sini asla attırmayacağım. Çünkü L2'sini attırdığı anda üstümüze sindirme atar. O zaman siper yapamayız. Şöyle bir L1 atalım önce. Evet, üstümüze bir tane touch ikonu var arkadaşlar. Bir güç barı kullandık demek bu. Şimdi kaçış yapacak. Onda dikkat etmek lazım. Evet, niye hiç el becerisi yapamıyorum ya? <laughs> Çok ilginç. Evet, şimdi şu sersemletmeleri ağır saldırı atmak için kullanacağım. Aynen böyle. Evet, şimdi bir L1 alalım ondan. Ama hakikaten çok az el becerisi yapıyorum. Kaçış yapacak. Heh, güzel. Evet, sersemimizin süresi geldi gene. Gene şöyle sersemimizi atıp ağır saldırımızı atıyoruz. Evet, el becerisi yapmaya devam bir yandan. Kaçış yapmadı. Heh, şimdi yaptı. Ah, şeyimizi harcadık. Neyse, bir kere yapabiliriz demiştim ama. Şimdi böyle yenileyip L2'mizi atıyoruz. Güzel de bir L2 hasarı verdik. Ah, son vuruş yetişmeyecek. Şimdi merhamete yetişmedi son vuruş. Şöyle biraz daha el becerisi yapalım. Gerçi engellenemezdik. O kadar şey yapmaya gerek yoktu. Evet, şunları yenileyelim şimdi. Güzel. Hop. Siper yapmamaya çok dikkat. Şöyle devirelim. Hop. Hele ağır saldırısına çok dikkat etmek lazım bunun. Evet, bu kez sersemi kullanmadan şöyle yere devirelim. Ondan sonra kaçışı var. Bloğuna vurmuyorum. Onu saklamak lazım dediğim gibi. Heh, yaptı kaçışını. Evet. Gene devirdim.
Bir de son gün bu arkadaşlar. Yani canı iyice fazla Örümcek Adam 2099'un. Yaptık kaçışını gene. Yavaş dövüyorum ki kaçışa yakalanmayalım. Oo. Evet, şu zayıflatıcıları yenileyelim tekrar. 3 dakika geçmiş ha. Epey uzun sürüyor bu taktik, evet. Normalde tabii ki daha iyi counter'ı var bu Örümcek Adam 2099'un. Ama ben bu takımı almak zorunda olduğum için bu taktiği uyguluyorum. Evet. Şimdi L1 alalım bir. Hiç L2'sini doldurmak istemiyorum onun. Evet. Şimdi L3'ümüzü atıyoruz ve 3 güç barı daha harcadık. Aa, siper yapmayı unuttuk. Olsun. Siperi şimdi yaparız. Siperin acelesi yok. Aynen. Bakın nasıl hasar veriyor. 2804 yazıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ve üstündeki hiddet kalkmasına rağmen 2804, 2804 hasar veriyor. Belki önce siper yapsaydım çok daha fazla hasar verecekti. Bu arada karo var bunun üstünde arkadaşlar. Soldan karo geliyordu. Engellenemez olur %25'in altında diye. Hiç sorun değil ama. Şöyle dövelim. L1'imizi atalım. Ve bitti. Evet, böyle uzun sürüyor işte Apokalips'le. %24 zehir, %10 özel saldırı, %43'de bilinmeyen diyor. Zaten düz vuruşlarımıza neredeyse hiç hasar vermedik. Ama uzun sürüyor. 4 dakika 17 saniye diyor gördüğünüz gibi. Ama eğlenceli oluyor. Evet ve son karaya da ilerleyip bu haftanın ittifak macerasını da kapatıyoruz. Evet, o 20 milyon 221 yapmışız. Evet, artık bu puanları görmek normal oluyor. Evet, bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.